Motor karı gibi oluyor. Yani karı gibi olduğu için kontrolü var. Yani şey bir şey yok. Burada araba yıkılırsa
Şeyinin şasesinin.
Şaşırsın.
Çünkü zaten şeyi de yasak bunun. Şasenin e, girişi de ithalatı da yasak.
İthalatı.
Fon ödenmesi gerekiyor.
Ne güzel.
Bu sefer maliyet artıyor tabii.
Bu da yerli sanayi güçlendiriyor.
Tabii.
Ne güzel.
Evet.
Evet, biz kendi markamız o zaman öyle mi?
Evet. Elvis şeydir, e, bir firmayla müşterek yapıyoruz bunu.
Motosikletler.
Esas ismi bunun İda Sport yüz. İda Dağı'ndan.
Ha, aldım.
Biri de Asos'tur. Asos.
Çok değerli arkadaşlar, öncelikle afiyet olsun. Gerçekten çok önemli bir iş icra ediyorsunuz. Alın teriyle tam helalinden bir kazanç elde edip evinize, çoluğunuza, çocuğunuza götürerek rızkınızı temin ediyorsunuz. Bundan dolayı tebrik ediyorum yani. Hakikaten eee, işimize sahip çıkıyorsunuz. İş yeri sahibini de kutluyorum. Hem öbür tarafını gezdim hem bu tarafı. Hakikaten yatırımcı bir abimiz, kardeşimiz. Balıkesir'e katma değer üretmek. İşte burayı devam ettirirken bir taraftan da ambalajla ilgili ihtiyaç olmuş. Oraya da bir yatırım yapmış. Balıkesir'de yapılamayan, olmayan işleri yapıyor. Ve böylece hem Balıkesir ekonomisine katkı sağlıyor, hem istihdam sağlıyor, daha fazla işçi çalıştırarak onların evet aile bütçesine katkı sağlamış oluyor. Bizim inancımızda tabii ki ekmek kutsaldır, İş ve aş önemlidir. Bu konuda işçilerimiz çalışırken iş yerini kendi iş yeri gibi kabul etmeli. Oraya daha fazla katkı sağlayarak o tesisin gelişmesini sağlamalı. Tabii işverenler de işçinin hakkını alın teri kurumadan ödeyerek onların hayır duasını almak gerçekten çok önemli. Yani kurumsal bir kimlik oluşması lazım. Burada hamdolsun Ferçelik'te ben onu görüyorum. Büyük bir ailesiniz burada. Biz de belediye başkanı olarak Altıeylül'ü büyük bir aile gibi görüyoruz. yüz yetmiş iki bin nüfusumuz var. Herkese ulaşmaya çalışıyoruz. Organize sanayi bölgesi de altıeylül Belediyesi'nin sınırları içerisinde. Buralara da gelip gidiyoruz. Fabrikaların sorunlarıyla ilgileniyoruz. İşte çöp konusunda sıkıntıları vardı. İlave takviyeler yaptık. Devam edeceğiz. Otobüs durakları ile ilgili sıkıntılar vardı. Otobüs ve ulaşım büyük şehirde olduğu için oraya ilettik. Onlar da şimdi durakların yapımı ile ilgili çalışmalarını devam ediyorlar. İleride de ulaşım master planı çıkıyor. Tabii buralara gelip gidenlerin ulaşımları ile ilgili olarak servis dışında nasıl çözüm üretilebilir diye büyük şehrimizde bu konuyla ilgili çalışıyor. Tabii bizler yerel yöneticiler olarak sizler için varız. İnsanlara hizmet etmek için seçildik.
Ben tekrar hepinize afiyet olsun diyorum.
Efendim abi.
İşiniz bereketli olsun, eviniz huzurlu olsun, her şey gönlünüzce olsun. İnşallah kazasız belasız, sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde mutlu bir hayat geçirmenizi diliyorum. Altıeylül Belediyesi olarak da hem sizlerin hem işverenlerin hepsinin emrindeyiz. Belediye olarak yapabileceğimiz ne varsa yapma gayreti içerisindeyiz. Belediye başkan yardımcılarım burada, belediye meclis üyelerimiz burada. Bir ekip halinde gidelim organize sanayideki fabrikalarda çalışan emekçi kardeşlerimizle beraber yemek yiyelim. Hem bir merhaba diyelim onlara dedik. Tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Allah işlerinizi, güçlerinizi rast getirsin. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun, var olun, afiyet olsun.